Evet, selamünaleyküm. Tarıma merak salmış olup da tarımla hiç işi olmayan abilerim, kardeşlerim, arkadaşlarım. Seni bir çalıştıralım abi. Ne yapıyorduk? Evet. Niye elektrik gelmiyor? Ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Elektrik var mı burada? Bir kontrol edin lambaya, bir bakın.
Aa yanıyor. Şeyi kapatırsınız. Şurada kapanırsa hoca şartı.
Tamam. Şimdi oldu. Çalıştın mı? Çalıştın. Tamam, gayet güzel. Şu anki köpük modunda. Ne yaptık? Dün tarlamızı ektik. Bitirdik. Çok zorlandık. Dik yamaçlara geldiğinde birçoğu yerde traktör çekmedi. Zaten bir gün öncesinde de ızgara çekmeye gitmiştim. Oradaki videomda da söyledim. Ya bu, bu iş beni, bu iş olarak değil de o tarla beni çok zorladı. Normalde diğer yaptığım yerlerde bu şekilde olmuyordu. Onun sebebi de yamaç bir yerde ekim yapıyor olmam. Zaten işi hallettim, bitirdim. Malzemeleri yıkayacağım, yerine koyacağım. Ne zamana kadar? Ta ki Mart ayına kadar artık burayla bir işim olmayacak. Mart'tan sonra yine kaldığımız yerde devam edeceğiz. İçinde az da olsa e, köpük varmış. Makineyi şöyle biraz uzaklaştırayım. Sonra bir de onu temizlemekle uğraşmayayım. Umarım açı güzeldir. Makine fena iş görüyor. Bak şuradaki yağlar falan, ben yıkadıktan sonra bunları tekrar yağlıyorum zaten bak. Taziği falan çok iyi. Ama bu tazikten dolayı da fena yoruyor. İyi yoruyor yani. Bayağı yoruyor. Muhtemelen bir sonraki gelmemde burada dökülen buğdaylar yeşermiş olacak. Abi bak iki bin dört üretimiymiş. Ya muhtemelen öyledir. Ama nasıl? Ne yaptığımı görüyor musun? He? Sadece su tutacağım.
Bunun içinde ben varım. Ben. Traktörü yıkayacağım.
Evet, geliyorum şu an oraya.
Ben, ben yıkayabilir miyim? Olur mu?
Basma. Bana doğru basma. Sık bakayım.
Bu ne?
Dur, kablosu çıkmış. Dur bir dakika. Sıkma bir dakika. Diğer tarafa alalım.
Sıkayım mı?
Hayır, ben bilmiyorum.
Onu biraz daha o tarafa getir. Ben bu su kasayı da yıkayayım mı?
Başla.
Ha? Az geriye çek.
Bak, bu tür makineler köy evlerinde, değil mi? Köy yerlerinde. Tamam, ver bakalım, ver, ver. Hep toprağa tuttun. Oralar yıkanmaz öyle. Tamam.
Ayaklarını
Buradaki camı açarken kırdım. Köpüğü buna boşa harcamayacağım. Araba için kullanacağım. Çünkü o aldığım köpük traktör için biraz gereksiz. Yani buna olmasa da olur. Bak bazı yerlerde öyle toz var ki yani yıkamayla falan gitmiyor. Artık içine nasıl işlemiş, nasıl dolmuşsa.
Arif Selim, termostaki suluğu bir getir, suyu bir getir oğlum. Ayakkabın yok mu oğlum? Niye onunla geziyorsun? Arif Selim! Bunu ufak tefek işlerde Kurban Bayramı'nda kullanıyorum. Mesela e, bugün değirmene gittim, un götürdüm. Mibzeri zaten bilmeyen yoktur. Geçenki kullandığım ızgara, e, bunu şey çekmedi demiştim, traktör. Yani tarımla ilgisi alakası olan kişiler bilir bunu. E, arka taraf V şeklinde, ön tarafta ters şekilde. Yani biri toprağı dışarı atarken öbürü arkasından içe toplayarak geliyor. Şu geçen seferki boyadığım One Way, bu güzel oldu. Yani bunu bu şekilde renklendirmem güzel oldu. Yeni gibi görünüyor en azından. Yani görüntüsü öyle. Şunu hiç kullanmadım. Bu da e, gübre makinesiymiş. Sanırım güz gübresini bununla üzerine saçıyorsun. Onunla ilgili çok bir fikrim yok. Henüz kullanmadım. Ayrıyeten neyimiz var? Ee, adını hatırlayamadığım, bilemediğim şuradan işte buğdayı çekiyor. Traktörün üzerine aktarmak için. Arif'im sen hatırlıyor musun şunun adını? Şu yeşilini <laughs> hatırlamıyor musun? Evet.
Sen
Yok, ipser değil. Şurada bir tane gaz ayağımız var. Ee, bu makine de yeni. Tabii ben bunları bir önceki yılda kullanıp böyle çamuruyla, pisliğiyle yıkamadan bıraktım. İşte on tonluk remork. Ee, çift kapaklı bunlar. Şurada bir tanesi takılı. iki tane daha takıyorsun üstüne. Bu da yeni. Bir de kaç numara olduğunu bilmediğim, bilmediğim yine bir pulluk.
Amersor mu bu?
Bunu da boyayacağım. Bunu da boyayacağım. Sonra buralara bir çeki düzen vereceğim. Yeniden yerleştireceğim buraları. Şurada bir tane kepçe var. Bunu traktöre takıyorsun. Bunu da hiç kullanmadım. Açıkçası nasıl kullanıldığını da bilmiyorum zaten. Diyeceğim, yerine kaldıracağım. Bunların verimli çalışabilmesi için greslemek gerekiyormuş. Evet. Bunu içine sokuyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Nasıl kilitliyorduk bunu? Heh. Bir tarafa çevirip kilitliyormuşum. Tamam, elle tutmaya gerek yok yani. Evet. Evet, evet. Yağ da bozulmuş gibi. Rengi falan değişmiş. Bir tuhaf olmuş. Sonra şöyle itekliyoruz. Heh, oldu. Tamam. Abi önce dişliler. Etrafından yağ çıkana kadar basıyorum abi. Çıkmaya başladı. Ucu da çıktı. Biraz da şu dişlilere sürüyorum.
Yani en azından sürüyorduk diye biliyorum. Güzel. Başka yağlanacak yeri altta var. Oralar çamurla bağdaşmış zaten. Evet. Sen de tamam. Güya yıkadık. Her yerine sıçıp batırdık. Bir tane orada var. Sen de tamamsın. Bir tane şurada var. O da tamam. Bu köşedekileri. Aslında bunları kompresör olsa yapması çok kolay olur da kompresör yok. Almak lazım. Çıkmaya başladı. Buralarda hiç yağ kalmamış sanırım. Bir önceki yaptığımda bastım diye hatırlıyorum. Kenarlarında da vardı ama içlere sıkayım. Yani buralara sürülüyor mu onu da bildiğim yok da. Dişler birbirine değiyor ya, o yüzden sürüyorum. Belki de sürülmüyordur yani, bilmiyorum. Yine bir tane şu arada var. Gıcık bir yerde. Bir tane şurada var. Buradaki hemen çıktı. Güzel.
Ne yapıyor bu benim damatcağızım? O gübreliklerin içine şey ince yağ yağdan birazcık yağ sıkıp oldu mu?
Hangi gübre?
Gübrelik gözünün yamaçlarına.
Ne için kullanıyoruz? Tamam. Bu tarafta başka. Şurada var.
Gene de bas. Bırak sen çoktan beri motorun tekerini yağlamıyorsun. Tam işin var benim ya.
Arif Selim'le bana bir bez göndersen. Bunlar ters tarafta. Öbür taraftalar.
Bırak şu şeyin motor arabasının kamperin şeyini de sokuver. Hortumu da poşete kat da asılı.
Burada başka kalmadı. Üzerime bak. Hatun bunlara bir tane otuz beşlik şey alacağız. Kompresör. Bir de yağ tankı. Buna böyle uğraşmak zorunda kalmayacağız. Evet. Bunun başka nerede vardı?
Yağacak inşallah kurban olduğum Allah'ım.
Bir tane burada.
Hala burası sıcak.
Şu. Öbürü nerede? Bir tane miymiş?
Çocuklar siz acıktınız mı? Ben acıktım.
Çocuklar doğuştan aç.
Ha, açıkmış ya. Ha. Al bez getir dedim.
Hı. Oo, içindeki yağ bak kapkara çıkıyor. Demek ki ben bunları bayağıdır yağlamıyormuşum hatun. İçinden var ya su çıkıyor. Yağ bitti. Gel yağ da duralım. Bu yağ da zaten bozulmuş gibi hatun. Hı? Bozulmuş mu sence? Görüyor musun nereden çıktığını? Yağın rengine bak. Karamel gibi. İçindeki yağ tazelensin hatun. Bitti herhalde. Basamadım ya. Nasıl çıkarıyor bu bu sesi? He? Tam siren gibi oldu ha.
Dur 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 dur.
He.
Bu köklendi mi?
Neyi köklendi mi? Kapağı birleşik değil onun ya.
Sen buralarında kapat.
Bir şey olmaz hayatım. Bu kolu her iş bitince yağlayalım. Şimdi ben içeriden bir de
Bulutlar var ya dehşet görünüyor. Kamerada hatta daha güzel görünüyor.
evet. Başka kaldı mı hatun, biliyor musun?
İşleri aldın mı?
İçlere, koltuğun içine falan şey sıkacağım.
Onu demiyorum ya.
Heh.
Şunu, şunu.
Ne o?
Şu sıkmalar var ya yanlardaki.
Çekil bakayım.
Büyük tekerlerin sıkmaları. Onlarda meme var mı hatırlamıyorum.
Yani görünürde yok. Görünürde yok. Ben bir içeri girip çıkayım.
O yağları oraya şarjı kaç görmüyorum ama azaldı.
Kaç?
Turuncu mu oldu o?
Evet, bataryası değişecek. Ben bir içeri girip çıkacağım.
Buradan doldurmuş gelmiş. Bugün ayrı götür.
Bunun bir tanesi pas sökücü. Tamam, V D kırk da var da V D kırkı kullanmayacağım. V D kırkı arabaya falan kullanırız. Ee, şöyle karşıma geç. Traktörün içini çek. Bak, bunu traktörün koltuğunun daha iyi hareket edebilmesi için şurada altında yaylar var. Sen soluma bunu. Zaten sinek ilacı gibi kokuyor. Bu da vites. Yeni traktörlerde bunun adı shuttle. Şurada. Bunları böyle hareketli parçaların olduğu yerlere sıkarsan hatun daha iyi çalışır. Bir de oraya bakayım.
Toz tutmaz mı bu peki?
Yok, bunun hem yağlama özelliği var.
Tamam, yağlı olduğu için tozlanmaz mı?
Ee, hem de şey yok, bu öyle bir yağ değil. Gres yağı gibi bir yağ değil. Tutmaz yani, bir şey olmaz. Bu tutar ama. Bu tutar. Bunu sadece koltuğun yayına sıkacağım. Daha iyi hareket etmesi için. Düşüyordum. Tamam, başka bir yer var mı? Bence yok. Gayet iyi oldu. Şurada dişli de bir deneyelim bunu. Bakalım nasıl görünüyor sıvı gres. Gres gibi oluyor. Beyazlıyor. Bunları şunlara sıkabiliriz aslında. Zincirlere. Tabii ne kadar kullanışlı bilmiyorum. Umarım faydasından çok zararı yoktur. Yağlar ve korur. Yapışkan özelliği sayesinde tutunur. Yüksek ısıya dayanıklıymış. iki yüz elli milim. Marka söylemeyeyim. Bence bir boka yaramaz çünkü çok az içerisinden çıkan. İş görmez. Normal grese devam. Tamam, onu da yağlayalım o zaman, bitirelim. Bunları yerleştirelim sonra. Bacaklarım hep yağ oldu hatun. Bu yağ var ya, yıkanmayla falan geçmez.
Artık yağlı bir pantolonum var.
Şu var ya, yeni bir şey olsa fena iş görüyor biliyor musun? Bir taraf toprağa atıyor, bir taraf topluyor. Yani güzel iş görüyor ama orada bir halta yaramadı. Bir de ben bunu diğer şeylere kullandım biliyorsun değil mi? Tarlalara. İçinden bayağı yağ çıktı, simsiyah. Ya bitmiş olamazsın ya. Hayır, bir de çektiğin zaman geri bırakıyor. Bunun bırakmaması lazım. Gel. Hayır niye? Neden yani? Hatun basmıyor ki.
Bence iyi dolduramamışsın şeyin içine.
İçi var ya tamamen dolu.
Niye basınç oluşturmadı ya?
İçi tamamen dolu. Şu an basıyor. Hadi çık artık. Yeter. Ne? Şunu da yapsın da değiştireceğim. He? Buranın şeyi yok. Yok, yeri boş.
Ortada.
Oğlumla bugünkü e, son videomuzdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abisem sen de söylemek istediğin bir şey var mı? Yok mu? O zaman bir hoşça kalın da.
Hoşçakalın, bay bay.
Teşekkür ederiz.